Can I please check your luggage, please?
Köprü de görünüyor.
Aha, işte o köprüyü kullanacağız. İleri doğru gördün mü? Hava, havaalanından Christianshavn'a gideceğiz biz. Evi orada kiralamıştık. Hemen metro için bilet alıyoruz. Üç tane tam bir tane öğrenci gibi alacağız ve orası üçüncü sol oluyor. Evet, üç tane yaptık. Bir kişiyi de çocuğu ekledik. Toplamda yüz yirmi altı kron yapıyor. Herkese merhaba.
Selam.
Ee, bugün dokuz Nisan. Tam iki sene sonra biletimizi aldığımız halde gelemediğimiz Kopenhag'a geldik. Ve şu anda e, yeni liman yani Nyhavn'dayız. E, sesimiz çok boğuk geliyor olabilir çünkü aşırı bir rüzgar var.
Evet, çok soğuk.
Gelirken nasıl, nasıl buldun burayı?
Güzel, çok güzel. Ee, bilhassa kanalların olması işte ben zaten su olsun bana yeter. Ne şekilde olursa olsun kanallar çok güzel gerçekten ferah.
Açılmadı.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Airbnb'den kiraladığımız ev bu. Şimdi konum olarak ilk önce şunu söyleyelim. Ee, Christianshavn'a ve e, nyhavn kanalına oldukça yakın, ikisinin ortasında gibi bir yer. doksan sene, bin dokuz yüz otuz senesinde yapılmış bu ev. Çok eski görünüyor. E, mobilyaları, şu kapısı falan filan hiç böyle hani tamirattan geçmemiş. Bütün bir kapılarından bahsediyorum. Geçmemiş fakat oldukça da bize hoş göründü. Geldik, hemen sağ tarafta salonu var. Hemen dışarı kadar bir çıkalım, gösterelim. Şuradan akan kanal aşağı gidiyor. Orada işte Nyhavn'dan onun hemen sağ tarafında gibi haritadan baktığımız kadarıyla. Sonra içeri doğru yürüyelim. Sol tarafta hemen bir tane çocuk odası var. Bir ranza var. Zaten ailenin iki tane çocuğu vardı. İki tane kız çocuğu vardı. Ee, bize kiralamışlar ve buranın ilk kiralayanları biziz.
Evet.
Ee, çocukların şu anda okul tatili varmış.
Evet, yaz evin, yani ilk önce babaannelerinde kalacaklarmış, sonra yaz evine gideceklermiş bir yere.
Nereye gidecekler? Ondan kiralık vermişler bu şekilde. Şurada küçücük bir balkonu var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Yani öyle güzel görünüyor. Şu
Burası banyo. Çok özel değil yani.
banyosu, banyo tuvaleti, evet yani. Çamaşır makineleri de var. Duş alma kısmı hemen arkada. Mutfağına geldik. Ya göründüğü gibi e, hiçbir modernlik yok.
Ben bence de
Güzel. Yani biz zaten topu topu bir hafta kalacağız.
olur.
Arkada yatak odası var. Frelsers Kurtarıcı Kilisesi'ne geldik. Oldukça ilginçmiş. Hala bitmedi çünkü. Ara merdivenlerden çıkmaya devam ediyoruz. Çanlar burada. Yukarı bir merdiven daha görünüyor. Allah. Burada da var.
Oh ya.
Hala var yukarı merdiven. Artık sonuna geldiğimizi tahmin ediyoruz. Tutunacak yer yok. Merdivenler de oldukça dar. Çıkmış bulunduk. Oo, korkutucu. Rüzgar var. İnsanın nefesini birden sağ. Kilisenin inşası bin altı yüz doksan beş senesinde tamamlanmıştır. Fakat Mimar Tura ünlü Tirbuşon Kulesi'nin tamamlaması için yaklaşık altmış yıl daha beklenmiştir. Bu nedenle kilisenin açılması bin yedi yüz elli iki senesine kadar beklenilmiştir. Evet, mesela burası bittiği yer. Kulenin ilginç yönü, e, mesela biz de çıktığımızda o hataya düştük. Saat yönünde hareket ettik. Fakat e, yukarı çıkmak için saat yönü değil, saat yönünün aksi istikametinde yukarı doğru çıkacağız. Az önce bakın burası çıktığımız yer. Çıkan herkes ilk önce bu tarafa doğru yürüyor. Çünkü hani daha tepeye çıkacağız. Sonra spiral olarak yukarı çıkmayı düşünüyor ama öyle değil, tam tersi. Yani çizebileceğim bilmiyorum. Böyle çıkılıyor. Normalde böyle çıkılması gerekirken. Şimdi bakın biri geliyor. Bakalım o da hataya düşecek mi mesela. Evet. Çıkış da burada zaten. Şimdi daha yukarı kadar çıkacağız.
Kopenhag'da şöyle yerleşimler benim çok e, dikkatimi çekti. E, görüldüğü gibi binaları karşılıklı sıralamışlar. Ön ve arkalarını da kapatıp, kapatıp ortada bir e, bahçe ya da avlu gibi yerler bırakılıyor. Çok hoşuma gitti. E, bizim kaldığımız bina şurada hemen bir inşaat görünüyor. Şurası hemen inşaatın yanındaki ev aslında. Çok da yakınız buraya. Kulenin yerden yüksekliği doksan metredir. Bunun için de dört yüz merdiveni çıkmayı göze almak gerekir. Merdivenlerin son yüz elli tanesi de kulenin dışından çıkılmaktadır. Kulenin saat yönünün tersine döndüğünü fark ettiğinde mimarın sivri uçtan atlayarak kendini öldürdüğüne dair şehir efsaneleri vardır. Fakat bu kulenin mimarı Lambert van Haven ile ilgili değildir. Çünkü kiliseye ölümünden neredeyse elli yıl sonra bu spiral kule eklenilmiştir. Ee, yine de efsanede bir gerçeklik yoktur. Çünkü Tribüşon Kulesi'ni yapan Tuğra bunu yaptıktan yedi yıl sonra yatağında ölü olarak bulunduğunu kayıtlara bu şekilde geçtiği de belirtiliyor. Kilise ayrıca Kuzey Avrupa'daki en büyük karilon yani çan takımına sahiptir. Yaklaşık on iki ton ağırlığında olan bu çan sistemi sayesinde her saat farklı ilahi kompozisyonlarla Christianshavn bölgesine çan sesi ulaşmaktadır. Uçuyoruz, uçuyoruz. Sonuna kadar çıkamayan var mı?
Bu Kurtuluş Kilisesi Christiania bölgesinde. Ee, onun arkasında hemen bu Christiania'ya girişi bulduk. Ee, üstünde levhası olan değil. Fakat bu da girişlerinden bir tanesi. Şimdi buradan oraya bir girelim. Ee, burayı da bir dolaşmış olalım. Şöyle bir girişi yapalım. Şimdilik kapatalım. Daha sonra açabilirsem arada yine videolar yapacağım.
Zeigt hier Umweltschutz.
Aslında askeri bir merkezmiş burası. İkinci Dünya Savaşı sırasında kışla olarak kullanılmış. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında aktivist gazeteci Jakob Ludvigsen, e, onun yakın arkadaşları, hippiler ve gecekonducuların çabaları sonucu bölge işgal edildi. Yaklaşık kırk yıl boyunca Danimarka hükümeti ile karşı karşıya kalmışlar. Nisan iki bin on birde Danimarka hükümeti ve Christianialılar geleceği hakkında görüşmelere başlamışlar ve burada, e, belli bir dönem burası kapalı olarak kalmış. Temmuz iki bin on ikide de resmi olarak Free Town Christiania kurulmasına karar verilmiş. Christiania'da, e, video ve fotoğraf çekimine izin veren bir bina. Buradan yürüdük. Oraya çok fazla çekmeyeyim, ne olur ne olmaz. Burası, burası bir sanat atölyesiymiş. E, kendi yaptıkları tabloları satıyorlar. Ve izin veriyor hem video çekilmesine hem fotoğraf çekilmesine. Gezip dolaştıktan sonra bendeki oluşan kanaat, evet girişte uyuşturucunun satıldığı yere kadar olan yerlerde fotoğraf çekilmenize, fo-, video çekmenize izin vermiyorlar. Sert bir şekilde uyarıyorlar sizi. Daha sonraki bölümlerde ise daha bir serbestsiniz ama oradaki korkudan dolayı fotoğraf ya da video çekmiyorsunuz. Burası bir köylük alan. Burada yaşayan insanlar Danimarka'nın içinde de okula gidiyor ve işe gidiyorlar. Akşamları da gelip burada yaşantılarına devam ediyorlar.
Kopenhag'ın belki de en meşhur olan yeri Nyhavn. Yani yeni limanı da geldik. Bu liman on yedinci yüzyıldan kalma bir liman. bin altı yüz yetmiş bin altı yüz yetmiş beş yılları arasında Kral ikinci. Christian tarafından yapılmış. Ee, ve Danimarka-İsveç Savaşı sırasında ele geçirilen İsveçli esir askerlere yaptırılmış. Bu liman üstüne yapılan ilk köprü bin sekiz yüz yetmiş dört yılında yapılmış ve ahşaptan bir köprüymüş. bin dokuz yüz on iki yılında da yeni bir köprü yapılmış. Kanalın yapılmasındaki amaç okyanustan gelen gemilerin, e, mallarını daha hızlı, daha güzel bir şekilde Kraliyet Meydanı'na ulaştırmasıymış. Ve buraya yapıldığında da burada bulunan evlerin, e, altlarında, e, gemicilerin buluştuğu barlar, kafeler, restoranlar varmış. Bu gördüğünüz mavi bina buranın en eski yapısı. bin altı yüz seksen bir yılında yapılmış dokuz numaralı bina.
Danimarkalı ünlü hikaye yazarı Andersen'in Nyhavn kanalında on sekiz, yirmi ve altmış yedi numaralı evlerde yaşadığına dair rivayetler vardır. Bu önünde bulunduğumuz altmış yedi numaralı evde bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz altmış dört yılları arasında yaşamıştır ve bunu belirten bir anıt plaket de burada asılıdır.
Bu büyük anıt çapa Danimarka Minde Ankeret Deniz Savaşı sırasında hayatını kaybeden Danimarkalı subay ve denizcileri anmak için yapılmış. bin dokuz yüz kırk beşte yerine dikilen geçici bir tahta haçın yerini alarak elli bir senesinde Kral yedinci Frederick'in tuğrası bulunan bir plaketle, sanırım o da şu, buraya konulmuş. Danimarka'nın Kurtuluş Günü olan beş Mayıs'ta da burada ölenleri onurlandırmak, anmak için resmi törenler her sene düzenleniyormuş.
Kastellet, Kuzey Avrupa'nın en iyi korunmuş kalelerinden biridir. Köşelerinde burçlar bulunan beşgen şeklinde inşa edilmiştir. Kalenin iki tane kapısı vardır. Güney tarafında olan şehre bakan Kral Kapısı ve yapının kuzey tarafında bulunan Norveç Kapısı. İçerisinde kale kilisesi, bir yer değirmeni ve bir dizi askeri bina bulunmaktadır.
Burası çeşitli askeri faaliyetlere ev sahipliği yapmaktadır. Ancak daha çok halka açık bir park, tarihi bir site olarak kullanılmaktadır. Dünyanın halen kullanımda olan en eski bayrağı Danimarka bayrağıdır. Her bir burca da isim verilmiştir. Kral Burcu, Kraliçe Burcu, Kontun Burcu, Prens Burcu ve Prensesin Burcu.
Şöyle görünüyor ya, bu yıldız şeklini oluşturan zikzaklar da bunlar.
Geldi, içeri geldi.
Tam karşısına çıkışa geldik şimdi. Bak oradan girdik, biz buradan çıkacağız. Öyle düşün. Şimdi şurası kale. Kaleden çıkıp hemen iki üç dakika yürüdüğünüzde şöyle bir kalabalık görüyorsunuz. Ya da biz gördük. Peki bu kalabalığın anlamı ne? Kopenhag'da en fazla, en çok merak edilen, görülmesi gerek-, gereken en önemli şeyin olduğu. O ne? Meşhur deniz kızı heykeli. Onun yanına geldik şimdi.
Ee, videolar baktığımda ben oldukça küçük olduğu söyleniyordu. Küçük ama benim gördüğüm büyük. Yani ben çok daha küçüğünü hayal ettiydim. Aşırı büyük de değil tabii ki de. Ama o kadar da küçük değilmiş. Carlsberg biralarının kurucusunun oğlu Carl Jacobsen bin dokuz yüz dokuz yılında bir bale gösterisi izler. Gösteriden etkilenen Jacobsen, heykeltıraş Ernst Eriksen'den Küçük Deniz Kızı heykeli yapmasını ister. yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz on üç tarihinde de Küçük Deniz Kızı heykeli bugünkü olduğu yerine yerleştirilir. Bronz ve granit malzemeden yapılan heykel Hans Christian Andersen'in Küçük Deniz Kızı masalını yansıtıyor. Masalda Küçük Deniz Kızı her sabah ve akşam denizin dibinden yüzeye doğru yüzüyor ve sudaki kayaya tünemiş aşık olduğu prensi karşılamayı umarak özlemle kıyıya bakıyor. Heykel bir nokta yirmi beş metre yüksekliğinde ve yüz yetmiş beş kilo ağırlığındadır. Heykelin yapımı aşamasında iki model kullanılmıştır. Heykelin kafası balerin Ellen Priest'ten modellenmiş. E, balerin çıplak modellik teklifini kabul etmemesi üzerine heykelin vücudunu heykeltıraşın karısı Eline Erikson'dan modellenmiştir. Heykel iki kez başını kaybetti, kolu kesildi ve birkaç defa üzerine farklı renklerde boya dökülerek protesto edildi. iki bin dört yılında kara çarşaf giydirilerek Türkiye'nin Avrupa Birliği adaylığı da protesto edildi. Deniz Kızı heykelinin hemen yanından Gefion Çeşmesi ve Saint Alban Kilisesi'ni de ziyaret edebilirsiniz.
Mitolojiye göre Tanrıça Gefion öküze çevirdiği dört oğlu ile İsveç'ten toprak koparıp Kopenhag'ın kurulduğu Sjælland Yarımadası'nı yarattı. Bu efsaneyi simgeleyen meşhur Gefion Çeşmesi işte buradadır. Şehirde büyüyen İngiliz cemaati için bin sekiz yüz seksen yedi yılında yapılmıştır. Geleneksel bir İngiliz kilisesi tarzında inşa edilmiştir. Bu yüzden Saint Alban ya da İngiliz Kilisesi olarak hala adlandırılmaktadır.
Bugün de e, Kopenhag'da kanal turu yapacağız.
Aslında görüldüğü gibi burası bir fabrika. Fabrikadan ziyade burası bir çöp arıtma tesisi.
Çekim aşağı doğru kayak pisti olarak kullanıyoruz. Burada da işte e, teleferiği var. Aşağı kadar.
Şu anda saat on ikiye on var. Ee, polisler meydanı şöyle bu şekilde düzenledi. Christiansborg Sarayı Kopenhag'ın yine geril-, görülmesi gereken önemli binalarından bir tanesi.
Yandı. Sıra bizde.